Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sarsara Koyu'na geldik. Denizi çok güzel. Böyle muhteşem bir manzarası. Arada arkadaşlar yaklaşık üç buçuk saat Denizli'den buraya kadar. Mis gibi hava. Ben artık konuşmuyorum, deniz konuşsun.
Yavaş U dönüş yapacaksak yavaş. Burası çok kötü lan. Burası nasıl bir çıktı lan?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bütün videolar sizin için. Oy ne güzel. Fiyatlara bakın, fiyat fiyat. Beyaz beyaz küçük. Çok kalabalık. Bugün salı arkadaşlar, salı.
Onu onun için yapmışlar herhalde, değil mi? Onun için, o onun için
Üyü üyü kayalar var ya. Denizi çok güzel.
Yol çok dar. Muhtemelen karşıdan
Şimdi şuraya.
gerçekten değişmiş ya.
Gelen olmaz. Boydan gidecek.
Videomuz bu kadar.
Akşam onlar zaten.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Gece vakti gelirsek gelenleri görürsün.
Görüşürüz, bay bay.